Olan da mayın.
Evet, videoya girdim. Boş yapıyorum. Hadi video başlayalım video. Adam geliyor, video çek.
dört kilo aldım, videoyu şimdi mi başlatıyorsun? Emir'in iki yüz I Q.
O havalı kili çekemedim ya. Psikolojim bozuldu abi. Oynamak istemiyorum ben bu maçı.
Şimdi adama iki yüz rastgele no scope atsam, böyle üç yüz altmış rastgele bir tane sniper'la sıkıp denk gelse.
Lan.
<laughs> Özür dilerim Fortnite falan.
Bu adamı da çok tatlı aldım.
Arkadaşlar bende Skull Trooper, Trooper var. Trooper. Aa!
Arkadaşlar Taykut'ta Skull Trooper varmış.
Bende Skull Trooper var. Kimse benimle kapışmasın.
Arkadaşlar Taykut'ta Skull Trooper varmış.
Ben nadir oyuncuyum. Skull Trooper'ı on ikinci sezonda aldım falan.
Arkadaşlar Taykut nadir oyuncuymuş.
Mor Skull Trooper var bende. <laughs>
Hadi canım.
Abi geçen e, Mefe bana şey demişti. Sende mor Skull Trooper var mı? Var dedim. E, var demiştim. Ben onu yeşil Skull Trooper anlamışım. <laughs> Var diyorum çocuğa <laughs> şey yaptım böyle. Atacağım mı lan? Atacağım lan falan. Morla yeşili nasıl karıştırdım peki? Asıl soru da. Bir haritayı açar mısın canım?
Kör. Lütfen o çeneni kapar mısın?
Sen, şimdi bir şey diyeceğim.
He peki.
Video çekiyordun değil mi?
<laughs> Ya, kapım çalıyor.
<laughs>
Bak kapım çalıyor. Delikten bakıyorum, Taykut nah çekiyor böyle. <laughs> İşte o zaman korkar.
Yani şansım olsa sana anında nah çekerim. Yani. Abi bu mayınlar pat mayınlarla balık tutamıyor muyuz? Of, mayın bana
Tutabiliyorsun.
Canlı yayın açtı mı?
girdi.
<laughs>
Açmadı.
Ayşe bir sonraki maç açacağım açacak diye kaç kere daha söylemem lazım?
Sanki kesin bir sonraki maça açacak Hala bir sonraki maçtayız.
Ayşe son videomu izle, like at, çekiliş yapıyorum.
Son videomu izle, like at, çekiliş yapıyorum diyor.
Bir de Taykut'un odasından çık.
Helikopter alıp geliyorum. Bir de Taykut'un odasından çıkıyor.
Son
Benim odam değil.
Kesinlikle sen kazanırsın, haberin olsun.
hangi videosu?
Son videoma like at dedi işte.
Son videosuna like attın mı?
Son videosuna like attım ki ben diyor.
Kesinlikle kazanırmış,
Sen
Abi Emir, Emir
söyle de kesinlikle
oynadın değil mi?
bak
kazanırmış.
Sen
kesinlikle kazanırmış. Ne çekilişi? Nah, nah çekiyorum isteyenlere.
Yo, on birinci sekizinci sezon e, şeyi şemsiyesi çekilişi.
çekiliş ne?
O nasıl oluyor?
Ya çekiliş
Bana para ver. Bana para ver. Geri git. Geri git.
Aa, bebeğim.
Bana para ver.
<laughs> Lan on. Dur bir dakika, şu lamayı açayım mı?
Bu bug'ın işe yarıyor. Materyal için arkadaşını sattı.
Ben de Tommy Gun için beni öldürüyordun, hatırlatayım.
Hatırlatayım, almadım bile.
Çaktırma işte orayı. Oh, hayvan gibi şey çıktı. Hepsini kullanacağım. <laughs>
Arkadaşlar ben bir yükseklik belirleyeyim. Taykut'u zıpkınla alanın içine çekeceğim.
Dışarıda medkit de vardı. Ama o medkit benim tabii ki.
Hayır, o materyali almalıyım. Aa!
Materyal mi istiyorsun? Al dur vereyim. Al şunu yarıya böl. Şunu da yarıya böl. Kaç.
Arkadaşlar az önce yaptığım hareketi gördünüz mü? Rekt yedim.
E çekiliş neymiş?
Ya sekizinci sezon şemsiyesi dedi.
Hesap.
Hesapmış hesap.
sekizinci sezon şemsiyesi.
Ne? E doğruyu söyle.
Lan hesap diyor işte, nesini güvenmiyorsun?
Kulaklığı takar mısın şunun kulağına?
Beğendim.
Yok abi, karşıda duruyor. Oo, kasa açılmamış.
O zaman şey ölmemiştir.
Allah'ım ne olur bana gel.
mister Midas.
Yani tam. Aa, kız. Edit'i kapatamıyorum. Abi bunu şey yaparak açacağım bu arada.
Fedaiye fa, fedaiye ne yapıyorsun kız diyeyim mi?
Üstünü arayayım.
Kanka birinin üstünü arasana aşağıdan bir yerden ya.
Oo! Tommy Gun alayım mı?
Aa Midas burada, Midas.
Abi Tommy Gun alayım mı?
Arkadaşlar Midas kesme challenge.
Selamlar A Q Midas'ı.
Selamlar.
Ya abi neden bu bossların son vuruşunu hep? Aa, hadi bakalım, kart ben de açmıyorum.
Tamam sıkıntı yok, benim lootum iyi.
Tamam, ne halin varsa gör, hadi bay bay. Nece Yova.
Nece yova?
Ya yapmayın ya.
Her yerden sıkıyorlar.
Cihanlı. Erim belanı. Şşt, Cihanlı. Cihanlı. Erim belanı. Aa, video çekiyordum. <laughs>
Küfür et, benim kanalda küfür var. Ayşe giriyor videoya. <laughs> Video şöyle açılıyor. <laughs> Sikerim canlı.
Şey var ya, bir tane kanalda selam ver diye açıyor.
Açsana oğlum.
Ücretini öde açayım.
Ya gerçekten hesap mı?
Gel. Gel.
Geldim.
Gerçekten hesap mı?
<laughs> Bandım.
Bak gerçekten hesap mı?
Ha, çok da sıkıntı yok.
Bir, bir şey değil mi?
Çok.
Senin attığın bu bir mermiler bir gün trend olacak da. <laughs>
<laughs>
Bir söyle gerçekten.
Pişt. İster misin?
Taret öldür bakayım Taykut abini. Oğlum nasıl görmüyorsun kör? Beni göreceksin mi?
Artist. <laughs> Gördü.
Şerefsiz.
Tamam ücreti öde açayım diyorum ben de. Alan geliyor. Alan geliyor ya. Abi alandaki drop'u ben açacağım.
<laughs>
En çok loot'u ben alacağım.
He ben kalkan için istiyorum lan.
Tamam mı?
Kalkanım yok, yeni fark ettim.
Loot'un ne?
Mavi mavi özel.
Mavi mavi özel.
Evet.
Abi ya ciddiyim. Şey çıkmıyor ya. Ee, şey. E... Aa alan.
Gel bende sargı bezi bozkası var, gel.
Sen nereden çıktın ya?
Et açtım çıktım.
Nereden çıktın? Build açamıyorum.
Et açtım, özel yerden çıktım. Bir şey değil mi? Net öldük.
Özelleri bilmem ben. Bende jump pad var, basıp kaçıyorum.
Kaç bende e, şey aldım, tekne. Abi canım yok arkadaşlar.
Abi kırk canım var.
Aa kaçtım lan.
Emir havadan botuna bineceğim. Abi otuz iki canım var. otuz. Emir Emir çok hızlı gidiyorsun.
Taykut havada sargı...
Ay yetişemedim ya. Abi yirmi sekiz canım var.
Taykut sana havada sargı bezi bozkası atayım mı?
Abi havadan indim bile ben.
Adam var.
Abi yirmi sekiz canım var. Ve bende iki kalkan var bu arada.
otuz yedi gel.
Şey yok. Adam nerede? Alana girelim de. Aa! Emir al.
Bugün üç kez sana verdim hakkımı.
Aferin kuçu kuçu.
Bugün hakkımı üç kere.
Aferin kuçu kuçu.
<laughs> Ama bunun için mi taşıyordun elli lider stone?
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs>
Herhalde en çok Fortnite muhabbet için giren kanal benim mi? Ben miyimdir anlamadım ya. Abi benden eğlenceli Fortnite kanalı bulamazsınız ha.
Oo.
Taykut oha.
Yo, video çekiyoruz.
Pompalı mermisi isteyecektim.
Abi bugün bir kolsuzluğum tuttu.
Abi ne kadar kolsuzuz.
Bugün kolsuzluğum tuttu oğlum.
Çok kolsuzuz.
Oğlum ben normalde beş tane doksan beş vurmuştum bile bu adama.
Oha oha. Bugün adam diyor ki işte bugün kolluluğum tuttu diyor adam.
Bizim kolsuzluğumuz varsa bizim de kolluluğumuz var aslan parçası.
Aa sana sıktım lan.
Adam aşağı atladı.
Kanka bir adam daha var. Bence bu fight'tan biz biraz uzaklaşalım.
Aldım, aldım, aldım.
Kanka bir team daha var.
Bir nak. Nerede?
Bilmiyorum, sadece canımı azaltıyorlar. Füzyon mu o?
Kalkanı yok, öldü. Vay loot'a gel kardeş ya.
Aldın mı peki?
Oo kalkan kalkan kalkan.
Taarruz tüfeği, mor taktiksel.
Ya alan sen şerefsizsin ama ya.
Tamam. Abi harbi alan bizden ne istiyor? Jump pad var. Jump pad var, gel. Bugün alan yüzünden üç tane jump pad bastım. Alan.
Öbür maçta da oldu yalnız o.
Alan öteki tarafta, Allah sana çok büyük şey falan.
Ayşe odadan çıktı mı?
Hayır, hala yanımda duruyor.
Şaka yapıyorsun.
Son fight'ı yenilme ihtimalimiz var hala.
Neden? Ayşe odada.
Ayşe var çünkü. Neden olabilir?
Ve benim pompalım mavi.
Benim pompalım mor. İyi.
Sana dürüm gan verdim. Oğlum dürüm döner atıyor. Daha ne istiyorsun?
Abi aynen, acıktıkça ağzını vereyim mi? Ya yanlış anlanacak şimdi.
Oha. Dürüm, dürüm bozukası diye bir şey geliyormuş oyuna.
<laughs>
Adam heliye girmeden tara.
Ya.
Ya. otuz beş. Tara tara bir tane daha otuz beşi.
Oo, back atıyor, back atıyor, back atıyor.
Trambolin basayım, gel yanıma.
Aldım, aldım.
Ama mermilerini doldur, bir, bir takım daha var.
Aa! Aa, arkanda, arkanda Midas var yanında.
Alana basacak canım yok oğlum.
Abi alan, alanın içinde biri. Kaç, kaç.
Alana basacak canım yok.
Helal olsun, helal olsun. Helal olsun.
Sargı bezi bozukası dol lan Şero. Şerefsiz dol.
Bak Ayşe.
Ay.
Ayşe'nin Ayşe'nin adını gene ağzına aldım, başımıza bela geldi anasını satayım. <laughs>
Ne dedi ki?
Çı.
Yatay ne olur bana çıksın o hesap.
Ne olur bana çıksın hesap diye.
Kulaklığı taksın, söyleyeceğim ne olduğunu.
Benim.
Kulaklığı taktım, söyleyeceğim ne olduğunu diyor. Al.
Şimdi küfür de yapalım.
Ha?
Yes.
Ayşe beni duyuyor mu?
Evet.
Eğer e, odadan çıkmazsan he- hesabını iletişimi kötüye kullanma, küfür, hakaret, taciz ve tecavüzden reportlarım, bir daha hesabını geri alamazsın.
Orada mor pump var.
Ama canlı açın.
Aa, benim taksim. Dramgan'ı aldılar tabi.
Canlı açarsanız çıkarım.
Tamam yeter artık ver. Tamam yeter artık ver.
Canlı açarsanız çıkarım.
Canlı açarmış. Ne yapıyorsun?
Canım doksan dokuz kaldı, ciddi misin Fortnite? Neden drum gun'ı almışlar?
Ha, alana gireceksin. Abi arkanda jump pad vardı. Keşke onu bassaydın. Alanda kaldı şimdi.
Zaten alandaydı.
Hayır ama yani iki adımlık bir yerde.
Ama az alandaydı. Ama alandaydı.
Ha evet.
Alan ne?
Ama az alandaydı.
Alana bir baksana.
Ama alandaydı.
Şimdi çok alanda. Az alanda çok alanda.
Bir alana bakabilir miyiz?
<laughs> Ne fark ediyor, alandaydı.
Arkadaşlar iki tane iki tane alan terimi vardır. <laughs> Bir az alanda bir çok alanda.
<laughs> Bir de
Hayır.
Bir alana bakabilir miyim?
orta alanda.
Matematikteki alan, matematikteki alan konusunda Fortnite istediğimizi düşünüyor musun?
Aha aynen.
Ayşe dokunma.
Bir alana bakalım.
Görmüyor musun Ayşe, şu kadarcık zaten minimap'e bile sığıyor alan.
Aa son iki adam lan.
İşte onlar büyük ihtimalle beni öldüren kişiler. Aha. Lan oğlum.
<laughs> Senin koluna
Neyse videoyu sen çektiğin için içim rahat. Oo, nice.
aimbotumu gördün mü?
Ama seni canlandıramayacak. Öyle kötü bir yan var.
Oy!
Hadi abi alırsın sen bunları ya.
Birine shield crack attım ve canına da bir tane vurdum yalnız. Birine daha shield crack attım. Arkadaşlar Ayşe çıksın şu oyundan.
Gir alana, alana gir, alana gir.
Ay Ayşe çık.
Ayşe yanımda duruyor şu anda. Ayşe yanımda izliyor canlı canlı oyunu. Bazukayı bas, bazukayı bas.
Neden? Kafam karışıyor.
Eee ne olmuş?
Helal, helal, helal. Son bir kişi.
Keşke Dürümgan'ı alsaydım ya.
Canlandırma yok, orada değil ki. Canlandırma kartım bende ya.
Adamdaydı.
Senin yanında kadar oldum yani. Senin yanında olmuş kadar oldum. Bu arada e, bu son fightlarda hep sen alıyorsun. Ve ben ölüyorum. Aa, aa seksen üç vurdun. seksen üç vurdum. Bitir onu. Canına seksen üç yedi. Nasıl? Evet.
Bak yanındaydım. Kazandınız işte.
Bizim köyün imamı.
Yanındaydım.
Tam da son fight'ta geldin gerizekalı.